Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size oktokopterimizi tanıtacağız. Bu oktokopter maksimum elli beş dakika uçuş süresine sahip. Yağmurda, karda, her hava şartında yani uçabilir. altmış yetmiş kilometre rüzgarlarda hiç sıkıntısız, hiçbir şey yokmuş gibi uçabilir. Ee, faydalı, güvenli bir şekilde beş kilo yük taşıyabilir. üç motor kaybına kadar defalarca denenmiştir, uçabilir. Her bir kolda birer motor kaybetse de üç kolda uçabilir. Bugüne kadar binlerce uçuş yaptık. Binlerce değil, on binlerce uçuş yaptık. Ve bunların hepsi çok uzun uçuşlar. E, haritacılıkla yaptığımız için yani bizim uçan cihazlarımız genellikle bir uçtuğu zaman en az yirmi yirmi beş kilometre, otuz kilometre, kırk iki kilometre. Mesela dünkü Y altı kopterimiz tek uçuşta kırk iki kilometre yol kat etti. Biz onları da gördük. Ee, kırk, Kırıkkale sanırım hızlı tren hattını yapmıştık haritasını. Siz söyleyin. Çok fazla uçabilir, çok güvenli uçabilir, faydalı yükler taşıyabilir, beş kilo faydalı yük taşıyabilir, beş kilo faydalı yükle yirmi dakika uçabilir. on sekiz x kamera, yirmi beş x kamera, otuz altı x zoom kamera, harita kamerası, faydalı yük taşıma sistemi, ee, L E D sistemi, diyafon sistemi, bunun gibi şeyler taşıyabilir. Kendi geliştirdiğim çift kamera geçiş modülü şöyle yapayım hatta. Şöyle daha rahat anlatırım sanırım. Şunu da alalım. Tamamen kendi geliştirdiğim sistem. Burada işte otuz altı x, on sekiz x, Sony serisi harita kamerası, işte, e, yük taşıyıp bırakma sistemi aparatı, bunu taşıyabilir. yirmi beş x kamera. E, aynı anda iki farklı kamera taşıyabilir. İşte buraya termal kamera, buraya bunu takabilirsiniz veya zoom kamerayı buraya termal, hiç fark etmiyor. Şu sistemi tamamen yine kendim geliştirdim. Veya bu sistemi tamamen buradan çıkarıp tek bir kamera taşıyabilirsiniz. Tek veya farklı bir faydalı yük taşıyabilirsiniz ama genelde e, bunu arama kurtarmalardan falan kullanmak için yapmıştım ben. Veya savunma sanayiye. Şöyle işte buraya bir zoom kamera koyduk. Yanına da şunu çıkarayım ben göstereyim. Bu demo için bu şekilde led yaptım ama tabii çok daha güçlü, çok daha profesyonelce led sistemleri oralara gelebilir. Bu şekilde taşıyıcıyı taktığınız zaman taşıyıcıyı da kullanabilirsiniz burada.
L E D sistemimiz var. Diyafon sistemi, dediğim gibi L E D sistemi. Farklı farklı her şey taşınabilir. Yani aynı anda termal sistemi. E, L E D sistemimiz bu şekilde mesela kumandadan açıp kapatabiliriz. Buraya ikinci veya üçüncü bir kamera GoPro takabiliriz. R T K G P S'lidir. Herelink radyosu var. yirmi kilometreye kadar görüntü aktarma menzili var. Ee, biz bu cihazda da haritacılığı denedik. Bu cihazda yirmi yedi dakikada dört yüz metreden dört yüz hektar harita yaptık. İndiğinde daha yüzde kırk iki pili vardı bu cihaz. Yani aslında bu da beş yüz hektara kadar harita yapabilir ama dört yüz metreye kadar net bir şekilde test edilip ve o aldığı görüntülerden ortofoto ürettiğimiz için dört yüz hektar olarak söylüyorum ama beş yüz de yapabilir. Hatta daha yüksekli, daha çözünürlüğü yüksek bir kamerayla A yedi serisi kameralarla daha fazla da yapılabilir. Bu tabi tamamen haritacılıkta hassasiyetle alakalı bir şey. Dediğim gibi istediğiniz kamerayı takabilirsiniz. İstediğiniz şekilde e, kullanabilirsiniz bu kopteri de. Şimdi ben şöyle yerime geçeyim. Yalnız olduğum için şimdi kamerayı geniş açıda bırakacağım. Görüntüde benim olup olmadığımı görmem lazım. Şu şekilde yaparsam sanırım kareye girerim. Bu cihazımız da Herelink kullandığı için yine aynı diğer cihazlarla hemen hemen aynı özelliklere sahip. Yani radyo bakımından. Ee, farklı yerlere görüntüleri aktarabilirsiniz. Mesela şu anda hem burada soloya bağlıyım, yer kontrol yazılımı. Aynı anda bilgisayarda da QGround kontrole bağlarım. Ardicopter'le genellikle kullanılan QGround Copter'e bağlayayım. Pixel Cube var otopilotumuz. Bu cihaz iki tane on iki binlik pille uçabilir. Tek yirmi iki binlik pille uçabilir. İki tane on altı binlik pille uçabilir. Ee, ama benim genellikle yük taşıyan ağır cihazlarda, yani çok ağır değil. Ee, motordan motora yetmiş beş santim çapraz, elli dört santim bu şekilde. Ama genellikle bu tarz cihazlarda her zaman çift pili ben tavsiye ediyorum ve kullanıyorum ki daha güvenli olduğu için. Bir de hızlı bir şekilde uçuştan uçuşa geçmeniz gerekiyorsa, yani pili değiştirip tek pili çıkarıp diğer pili devam edip takıp bu şekilde cihazı hiç kapatmadan tekrar bağlanma falan çok hızlı da olsa bunlarla uğraşmadan hemen uçuş yapabilmeniz için veya herhangi bir pilde falan bir çökme falan olursa, herhangi bir sıkıntı olursa ben şu anda şuna şuradan da bağlanayım. Bakın burada da görüntümüz var.
Ondan sonra e, bu şekilde kullanabilmek için çift pili tavsiye ediyorum. Çok faydalı, çok hızlı, çok güvenli bir cihaz. <laughs> beş kilo yük ile elli kilometrenin üzerinde hızlarda rahatlıkla uçabiliyor. Ee, bu cihazdan da biz AFAD'lara falan verdik. Tabii bu onların biraz daha gelişmiş bir versiyonu. Faydalı yükler taşıyabilir.
Waiting for G P S.
İşte gösterdiğim gibi taşıma aparatlarıyla farklı yerlere de farklı yükleri de taşıyıp bırakabilirsiniz. Biz buna manyetik taşıyıcılar da kullanmıştık zamanında. Onları da kullanabilirsiniz. Yani şu soket çok faydalı bir soket. Herhalde görünüyordur. Şuradan bakın şöyle çıkarayım ben bunu. Bakın çıkarınca zaten görüntü gitti. Bunu çıkardım. Burada tek bir yük taşımak istiyorum. Yani uçuş süremi de arttırmak istiyorum. Gereksiz yükleri kullanmak istemiyorum. Bu şekilde takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. H D M I kablolar ben elimde bu şekilde olduğu için şey yapıyorum ama bunlara farklı bir yuva sistemi var. Yani şu kablodan tamamen kurtulabiliriz istersek. Hiç o kabloya ihtiyacımız olmadan rahatlıkla e, görüntüyü alabiliriz buraya. Hiç kablo ihtiyacımız falan olmaz. Bu tür sıkıntılarımız olmaz.
Waiting for G P S.
Şimdi kamerayı söktüğüm için şey esnasında tabii görüntü biraz daha gelmesi geç olacak. Şimdi onu bekleyelim. Görüntümüz de gelir şimdi. Umarım gelir. Aç kapa istemez bizden. Çünkü görüntü yayını yaptığı esnada söktüğümüz için görüntüyü, kamerayı. Veya dediğim gibi Sony serisi bir kamera takıp, bakın görüntü de geldi. Sony serisi bir kamera takıp haritada yapabilirsiniz. İşte zoom kameralar, farklı farklı zoom kameralar. Bu on sekiz x kamera. Bu otuz altı x kamera. Bakın üzerindeki yirmi beş x zoom kamera. Bu tarzda kullanabilirsiniz.
Waiting for G P S.
Farklı yükler taşıyabilirsiniz. L E D sistemleri, diyafon sistemleri gibi biraz önce anlattığım gibi. Uçuş süresi çok iyi olan bir kamera. Ee, kopter cihaz taşıdığı yüke, uçuş süresine göre gerçekten çok çok küçük bir cihaz. Kollar tek hareketle kolaylıkla katlanıp açılabilir. Yine üzerinde kendi geliştirdiğimiz motorlar var. Biz bu motorlar, bu motorların tasarımları tamamen bana ait. Şu şekilde bana ait. Ee, bunlar Tarot'un motorlarıydı ilk çıkardığı zaman.
elli sıfır sekiz. Fakat elli sıfır sekiz motorlar çok dayanıklı motorlar değildi ilk çıktığında. Ee, biz savunma sanayiye falan geçtiğimiz zaman bunların iç bobin sarımları, izolasyonları, e, neodyum mıknatısları, orta mili ve e, rulmanı seramik rulmandır. Bu motorlarla altı bin küsür uçuş yapmış yedi yıllık cihazlarımız var.
Waiting for G P S.
Hala en ufak bir sıkıntı yok. Yani ne sarımlarında, bobinlerinde, ne mıknatıslarında, ne rulmanlarında. Çünkü çok dayanıklı oldular. Ve normal kapasiteleri bu motorların üç buçuk kilogram civarı iken e, biz testlerde gördük, bench testlerinde beş kiloya kadar yük, yani tork üretebiliyorlar. Çok verimliler. Çok çok fazla verimliler. Yani üç kilo yük bile, yani üç kilo güvenli bir şekilde e, taşıma kapasiteleri var. En düşük pil halinde bile. beş kilo maksimumda, üç kilo da normal. E şimdi böyle bir cihaz. Bu cihaz toplamda yedi kilo. yedi kiloluk bir cihazda üç, altı, dokuz, on iki, yirmi dört kiloluk kapasite var. Böyle olunca da cihaz yükleriyle falan çok rahat uçabiliyor. Çok çok rahat hareket edebiliyor. Sanki üzerinde hiçbir şey yokmuş gibi akrobasi şeklinde uçabilirsiniz.
Waiting for G P S.
Yani istediğiniz gibi hızlı yükselip alçalıp ileriye geriye sağa sola beş kilo yükle bile hiçbir şekilde sorun olmadan. Biz bunun üzerinde altı yüz bin avroluk e, Geoslam'dı sanırım şeyler çalıştırdık, uçurduk bununla. Ona göre dizayn etmiştik. Siz söyleyin, e, nedir adı? Lidar sistemleri. altı yüz bin euroluk bir lidar bu. Artı bunlardan Bursa'da bir şirkete, ismini hatırlamıyorum ama şu anda. Çünkü ben genellikle şirketin Ar-Ge tarafında olduğum için alım satımlarla uğraşmıyorum. Ee, şeyleri, güneş enerji panellerinin muayenesi için böyle bir cihaz yapmıştık. Otonom olarak sürekli onları muayene ediyor. Üzerlerinde termal kamera var. Farklı bir termal kamera var o işler için. Kendi minik bir P C'si olan. Onun da videosu herhalde ya da resmi vardı. Onu da bulursam linke koyarım. Güzel bir cihaz. Faydalı bir cihaz.
Waiting for G P S.
Bence bunun en faydalı olabileceği alan AFAD. Hem yük taşıyabilme, hem işte zoom kameralarla, termal kameralarla aynı anda taşıyabilme. Şimdi şöyle diyebilirsiniz ya, zoom kamerayla termal kameranın aynı anda olduğu kameralar artık mevcut ama gerçekten çok pahalılar o şekilde. Buna daha uygun bir termal kamera, daha uygun bir zoom kamera alabilirsiniz. Yani şöyle küçük bir kamera bile yüz yetmiş bin lira civarında. Yani bunlar pahalı kameralar. Şu kamera iki yüz yirmi beş bin lira. Bunlar hep yurt dışı fiyatları. Bir de bunları Türkiye'ye falan getirdiğiniz zaman çok çok daha fazla artıyor fiyatları. Yani bir termal kameralı zoom kamerayla otuz x kamera zoom kamerası ve yanında termal olan bir kamera dört yüz bin liralardan başlıyor ki bu yurt dışı fiyatları. Yani ayrı ayrı olması daha şey, dediğim gibi, ya da işte aynı anda, şimdi gündüz termalle çok fazla işiniz yok. Bu kameraların hepsi zaten gece görüşlü kameralar. Ee, şu tarafa nerede parçamız?
G P S.
Şunun bir tarafına zoom kamerayı, bir tarafına diyafon sistemini koyabilirsiniz. Bir tarafına yük taşımayı koyabilirsiniz. Dağda kalmış bir dağcı için ilaç gönderebilirsiniz. Yani onun yerini tespit edip. Veya gece aydınlatma ihtiyacı doğduğunda aydınlatma yapabilirsiniz. Şiddetli yağmurda, böyle basit böyle hani iki damlalık yağmurda değil, şiddetli yağmurlarda uçabiliyoruz. Şiddetli yağmurlarda dahi işte bir e, köprü kurulumunda kullanabilirsiniz. Sel baskınında herhangi bir yerden bir yere bir ip taşımada, halat taşımada kullanabilirsiniz. Çok farklı amaçlarda kullanabilirsiniz. Çok faydalı, çok güzel uçan, çok stabil bir cihaz. Çok fazla bu gövdeden üretildi ve satıldı. Binlerce uçuş yapıldı. Herhalde ilk üretilmeye başladığında altı sene falan olmuştur. Hala uçuyor cihazlar. Yani o kadar güvenli, o kadar sağlam bir cihaz. Dediğim gibi Herelink kullanıyoruz. Farklı pilleri kullanabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Bu şekilde bunları tanıtmaya devam edeceğim.
G P S.
Çok fazla detaylara da girmiyorum aslında. Ee, biraz da dediğim gibi yine karışık oluyor. Lütfen kanalıma abone olun. Sizler kanala abone oldukça ben bu işe daha fazla gönül verip daha profesyonel yapmaya çalışacağım. Elimde çok fazla malzeme var. Çok fazla birikim var. Yıllardır on dört yaşında bu hobiye ilk başladım. kırk dokuz yaşındayım. otuz beş yıldır bu işlerin içindeyim. Ee, yaklaşık on yıldır da bu işi tamamen ticari olarak yapıyorum. Savunma sanayi, işte belediyeler, kurumlar, valilikler, üniversiteler. Hala da bunlara teknik destekler veriyorum. Birçok yerle hala çalışıyorum. Burada da Ar GE'den kalan malzemelerle, kalan zamanımla, çünkü yılın belli zamanları çok yoğun oluyorum, buraya vakit ayıramıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu yaptığım şeylerle hem gençlere faydalı olmak istiyorum, hem kendime faydalı olup, yani hem maddi hem manevi olarak hem yeni geliştirme açısından şeyler yapmak istiyorum. Yani yaptığım şeylere bazen ben baktığım zaman kataloglara falan bunu ne zaman yapmışım dediğim birçok şey var. Çünkü sürekli Ar GE ile yaşayan bir insanım. Neredeyse sosyal hayatım çok fazla yok. Bir off-road merakım var biraz. Ona da artık bu aralar ara verdim. Ee, <coughs> çok özür dilerim. Şimdi şeyi tanıtmak istiyorum. Diğer cihazlarımı da tanıtmak istiyorum sırayla. Her gün bir cihaz tanıtacağım. Belki bugün bir cihazımız daha var. üç yüz altmış lidarlı. Tozlama için yapmıştım. Tarımla ilgili. Onu da tanıtabilirim. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.